Herkese selam. Bugün de kullanmamız gereken vitamin ve mineraller neler olmalı? Bunlarla ilgili biraz bilgi vereceğim. Şimdi başlangıçta örnek veriyorum. Vitamin ve mineralleri, hatta en büyük hata bu genelde bizim ülkemizde. Sadece ilaç odaklı, sadece işte supplement kullanayım. Bunların yanında vitaminler aslında en önemlisi. Vitaminler olmazsa olmaz, yani öyle söyleyeyim. İşte C vitamini, D vitamini, omega 3, çinko, magnezyum, bunlar kullanılmalı. Olmazsa olmaz, hatta dördü en başta saydım. Dördü bence olmazsa olmaz. Bunları kesinlikle kullanın. Onun dışında eğer yüklü bir miktarda ilaç kullanıyorsak, işte Milk Thistle karaciğer koruyucuydu, işte böbrek koruyucuydu. Bunlar günlük sebze tüketimi. Bunlar kesinlikle olmalı. Bunlar çok önemli. Su tüketimi çok önemli. Böyle bir şekilde gidersek, eğer ilerlersek vücudumuz çok az zarar görecektir. Zaten yaptırdığınız testlerde de bunu gerçekten göreceksiniz. Şimdi kendimden örnek vereyim. En son girdiğim yarışmada gerçekten uzun bir süreç, bir hazırlık yaptım ben. Zaten önceki videomda da anlatmıştım. Bu sürecin sonunda tabii ki gidip testlerimi yaptırıyorum. Herhangi bir sağlık problemimiz var mı? İlerlemiş mi? Bazı sorunlar var mı? Yok mu? Bunların sonucuna bakıyorum. Mesela uzun bir süreç gittim. Yaklaşık 6 ay gibi bir süreçte anabolizan ilaçlar kullandım. Ve sonucunda gidip testimi yaptırdım. Sonuca baktım. Tabii vitamin ve minerallerim, sağlıklı beslenmem, sebzem, işte sebze yemek kesinlikle çok önemli. Su tüketimi, bunların hepsi bir arada olduğu için zarar en az derecede oluyor. Bunun sonucunu kendimden biliyorum. Çünkü test yaptığımda çok şükür bir sıkıntı, bir problemim çıkmadı. Normal karaciğer değerleriydi, böbrek değerleriydi. Bunlar gayet sağlıklı bir şekilde çıktı. Bunların hepsini tabii vitamin ve mineraller, aynı şekilde sebze, kullanım süresindeki kullanım dozları, bunların hepsi bir arada kombin olduğu zaman sonucu bu şekilde çok az zararlı bir şekilde bitirebiliyoruz sonucunda. O yüzden benim tavsiyem sizlere düzgün hazırlanacaksak bir şeye, başlayacaksak bir şeye karar verdiysek eğer, bunun başlangıcında, sonunda, sonuna kadar, başlangıcından sonuna kadar hepsi bir şekilde kombin olmalı. Tabii şöyle diyeceksiniz, hocam belki işte maddiyat nasıl yetiştireceğiz? Evet, maddiyatınız çok sıkıntıysa, ben buna ilerleyen zamanda yetişemem diyorsanız zaten bu işe kesinlikle başlamayın. Kendinizi hazır hissettiğiniz zaman başlayın. Çünkü hazır hissetmediğiniz zaman, yani kendinizi maddi, manevi, mental olarak hiçbir şekilde hazırlamadığınız zaman sonuca gitmek gerçekten zor oluyor.
Kendinizi hazırlayıp maddi manevi destekçiniz, yanınızdaki arkadaşlarınız vesaire. Hepsi bir. Bunların hepsi bir olduğunda zaten sonuç yani güzel oluyor. O yüzden bunların hepsini değerlendirip öyle sonuca gidebiliriz. Benim sizlere tavsiyem bunlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.